Yapıyoruz yani zaten e, tasarruflu yaşıyoruz. Düzenlemeli gibi değil. E, gelen zam oranları çok yüksek.
Time for trouble.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yayın yapacağız.
Türkiye ortalamasına göre belirlemekte.
V S atıyoruz. Gelmek isteyenler gelebilir bu arada.
Kilovatın altında kalan tüketim için yüzde yüz bir. Bunun üzerindeki tüketim için yüzde yüz yirmi yedi zam.
Evet. Gelenler yok şu an.
Tüketiciler elektriği ne kadar kıssa da tüketimlerindeki
Sen mi geldin?
çıkan çıkmayan ani zamlardan kurtulamıyor.
Tamam tamam. Tamam kral.
Işığı yakmaya
Hoş geldin.
Doğalgazı elektrik yaktığım için beş yüz geldi. On gece on ikiden sonra
Brawl Stars'ın var mı kanka?
sabah da düşüyor. İş kesiyor da çocuğum
Kaç hane çocuk bulamaz saatler altında kalmış, kaç hane
Brawl Stars'ın var mı? V S atak. Merhaba kardeşim, merhaba.
hakikaten bir ihtiyaç varsa
Brawl Stars olan varsa V S'ye gelsin bu arada. Dostluk kuruyoruz. Bekleyin. Siz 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 seçin. Ha, hangi harita yapalım sizce? Tamam, Noob varsa gelirsin. Tamam. Hangi haritayı seçelim? Noob sen karar ver hadi.
İnsanlar hayatta kalmaya çalışıyor. Bir yıl bakacağız. Peki daha önce bu veriler yok muydu?
Hangi haritayı seçelim?
Hesaplanmadan mı uygulamaya kondu bu K D V
Sen seç bakalım, sana veriyorum seçme şeyi.
Onlar gerçekten bir hayatta kalma mücadelesi verirken yüksek faturalar
Tamam tamam gel. Kaya, kaya savaşı kuruyorum, gel bakalım. Kodu yaz gel, dur. Göstereyim ben sana kodu. Dur dur kapatayım şunu. Ya bak burada kodu yaz, gel buraya. Bak yaz gel. Bekliyorum.
Başka bir o demiş ki Avrupa'da en ucuz benzini kullanan ülke.
Geliyor mu?
Şu anda Avrupa'daki fiyatlara baktığımızda benzini en ucuz kullanan ülkelerden birisiyiz.
Ya da ben seni ekleyeyim bir dakika. Ben seni ekleyeyim. Aydın neydi kanka?
Zam geldiği günlerde litre fiyatı on dört lirayı aşmışken ucuz benzin kullananlar tepkili.
P C C. Hayır yanlış. P C
En ucuz kullanan ülkelerden birisiyiz.
sıfır Q muydu lan? Tamam ekledim ben seni.
Fiyatlara yetişmekte güçlük çekiyor.
Ses geliyor mu bu arada kardeşim?
Araba yapıyor. Gün gün değişiyor. Bilemiyoruz ki artık ne kadar kalacağımızı.
Kodu yaz gel, bekliyorum.
Türkiye'de son bir yılda kırk altı kere zamlandı akaryakıt fiyatları.
Görüyorsunuz burada kod.
Sadece altı kez indirim uygulandı. Dönmez zamların nedeni ham petrol fiyatlarındaki artış dedi. Benzin fiyatları için Avrupa ve Türkiye'de
Noob ya yayında mısın bu arada?
Türkiye'de on dört lira civarında bir litresi. Hollanda, Almanya gibi ülkelerde o rakam yeni altı lira.
Ben seni ekledim bu arada.
Neredeyse bizim iki katımıza yakın. Bahsettiğimiz Almanya ve Hollanda'da iki nokta bir yedi otuz kırk eurolarda seyrediyor. Bunu asgari ücret bin yedi yüz euronun üzerinde
Gelmek isteyenler kod burada yani.
yüz yetmiş euro düzeyinde. Bu doğru bir hesaplama değildir.
Ve asgari ücreti kura çevirerek versin o zaman. Bizim aklımıza dalga geçmesin.
O matematik dört lira hesap Vermiyorum ben hesap.
Noob. Alo. Ses gelmiyor bu arada.
Verdiği ülkelere göre Türkiye asgari ücretle çalışan bir kişinin alabileceği benzin miktarı
Yayında mısın? Evet, geri geldim bu arada.
Benzinin litre fiyatı ise bir nokta doksan altı avro. Bu da sekiz yüz on iki litreye denk geliyor. Türkiye'de ise asgari ücret dört bin iki yüz elli lira. Benzinin litresi on dört liraya.
Aha geldi. Noob geldi.
Asgari ücretli.
Bu K D V, Ö T V kalksa bizim için iyi. Ticari araba görüyorsunuz.
Time for trouble.
Ben bunun yarısını vergi olarak ödüyorum. K D V, Ö T V indirsinler. Devlet devletliğini yapsın.
Noob sensin herhalde.
Vatandaş benzinden Ö T V'nin kaldırılmasını istiyor. Bakan Dönmez de topu Hazine ve Maliye Bakanlığı'na attı. Bütçe dengesi diyerek.
altmış altmış beş milyar liralık bir fedakarlık yapılıyor Maliye Bakanlığımızın. Ondan sonra bütçe dengeleri açısından ciddi bir miktar.
Hadi be. Ses senin kanalın mı?
Bu dönem için.
Ba bakarız kanka. V S atıyorum da şu an. Kusura bakma.
Doğrudan ya da dolaylı
Uy çok iyi vurdu. Aa, <laughs> daha iyiydin, tebrik.
derken
Tamam kanka, paylaşırım.
pazarda da sonuçları
Dur bekle, yayınlar yayın yerini açacağım da bekle kanka.
yoldan çok yapan yerler var.
Geliyorum.
Sebzecilerin malları pahalı, meyveciler pahalı. Onun için açmadılar.
Halden mi geldiniz?
Yayındayız. Bu arada ge- gelen var mı? Yayındayız.
E mallar
Bu arada ge- gelen var mı? Yayındayız. Ne? Bu arada ge- gelen var mı? Bak seni mo- moderatör yaptım. Gelen var mı? Nihat. Bak seni mo- moderatör yaptım. Gelen var mı? Nihat. Bak seni mo- moderatör yaptım.
Bugün dünün malları, dünün fiyatlarıyla yine de pahalı geldi tüketiciye ama yarın daha da pahalı olacak uyarısı var. İstanbul'da etkili olan semt otoyolunun kapanması, seyir geçitinin kapatılması gıda fiyatlarına halde yansıdı.
Paylaşırım.
Halbuki gıda fiyatlarına yarından geçerli olmak üzere yüzde yirmi zam geldi. Bugün hal kapalıydı. Semt pazarlarında tezgahlar kurulamadı.
Bu arada arkadaşlar Ni Ni Nihat B S'ye abone olmayı unutmayın.
Boş görünen yerlerde pazar tezgahları vardı ama
O, o, o kardeşimizin de güzel içerikleri var. Bakmayı unutmayın.
Paranı nereden aldın?
Bunlar kimden alıyor? Yok abla, bu eski mallar oluyor. Marketten almışım ondan. Yeni gelen mal yok, az kapalı zaten.
Bulabildiniz mi bir şey?
Tamam, hemen paylaşayım.
Baksana. Boş dönüyorsunuz.
Evet, boş dönüyoruz.
Ne yapacaksınız? Manava mı gideceksiniz?
Bilmiyorum, manava.
Hemen topluluğa bir girelim biz bir.
Manava markete gitmek istemediği için kar kış demeden, buzlu yollara aldırmadan bir umut pazara geldi tüketici. Biraz daha ucuza alabilmek için sebze meyveyi aradığını bulamadı. Bir şey
Şimdi kanka dur bekle, paylaşacağım.
Baştan sona geldim. Her şey çok pahalı. Hayat pahalılığına bizi mahkum ettiler. Yani resmen mahkum ettiler bizi hayat pahalılığı.
Paylaşma yerini unuttum lan, neredeydi?
Valla bakmak bile istemiyorum.
Bir dakika kanka.
Alacağım, üç tane alacağım, dört tane alacağım.
Bulacağım.
on beş lira. Üç tane almam lazım. Alacak mısınız? Evet. Mecbur. Üç tane alacağım ama fazla değil.
Az. Az kardeşim.
Beş lira nasıl? Bir salatalık, bir seferlik yani. Kar olduğu için tezgahlar açılamaz.
Bir dakika Nihat Bey'se.
Alacaksınız. Ya öyle ama bu bahane değil bence. Hayat pahalılığı zaten kardan önce de vardı. Tüketiciye göre kar var, hep var.
Paylaşma yerini.
Bir kilo salatalık otuz milyon.
Kanalının linkini mi koyayım? Yani.
Olmuyor tüketici. Ucuz görünen bir ürünün ardından sebep çıkıyor.
Linkini mi koyayım? Tamam okey koyarım. Bekle.
Mandalina üç lira.
Tamam okey koyarım. Bekle. Tamam okey koyarım. Bekle. otuz bir video var. Tamam okey koyarım. otuz bir video var. Efendim bu arada Yusuf Kaymaz.
AK Parti Genel Başkan Vekili İnsan sevdiğine kızar demiş.
Efendim bu arada Yusuf Kaymaz.
Bakalım neden demiş.
Efendim bu arada Yusuf Kaymaz.
İnsanlar eleştiriyor.
Şu mu kanka, bak şu gösterdiğim mi?
Aşağıda bazen bağırıyor, çağırıyor belki. İnsan sevdiğine
Tamam kanka.
Siyasette son polemik. Kıbrıs'tan yükselen İnsan sevdiğine kızar diye yorumladı.
Kopyaladım bu arada. Hemen toplulukta paylaşıyorum seni.
Zamların da çözüm sözlerine muhalefet tepki gösterdi.
Esnaf kredi borçları altında ezim ezim eziliyor.
Oo güzel yapmışsın.
Vatandaşlarımız beni bu hallere düşürenlere hakkımı helal etmiyorum diye haykırıyor.
Hemen şuraya yazak.
Eleştiriyor, kızıyor. Şimdi çok şükür biraz daha ekonomideki
Bir dakika burayı değil. Hikayede pa- hikayeden paylaşayım bu arada.
sakinleşmiş vaziyette.
Tamam hikayede paylaşayım, bekle.
Binlerce
Yanlış yere girdik ya.
elektrik olmayan, soğukta donan insanlar var. O en kızgın günlerde de İnsanlar diyor ki tamam yani bunlar var ama yine bunu siz çözeceksiniz.
Elektrik faturalarına Cumhuriyet tarihinin en büyük zamlarını yapan, beceriksizliğin kitabını yazan, çiftçimizi, emeklimizi, emekçimizi perişan eden bu hükümete milletimiz sandıkta ne yapacak? Hep beraber göreceğiz.
İktidar vatandaş kızıyor ama seviyor iddiasındayken muhalefet milletin cevabı sandıkta gösterecek çekti.
Bekle noob.
Ama o sandık erken mi gelecek bilinmiyor.
Ge- geleceğim geri.
İnsan sevdiğine kızar.
Size öyle bir kızacak
Şimdi böyle oldu. Yayınlıyorum seni bu arada kanka.
çok ağır ödeyeceksiniz.
Şimdi bir reklam arası sonra.
Hayırlı uğurlu olsun. Bakayım ses seninkine gidiyor mu kanka? He, gidiyor seninkine.
Bir Baby Mall'da yeni bir gün başlarken çalışanlara bir sürpriz.
Oldu bu arada. Kanka yayın kaç dakika olmuş bir bakıyorum hemen. on bir dakika olmuş yayınımız.
Bebeğimiz ayın elemanı.
Sağ ol sağ ol.
Her şeyin en iyisini o buluyormuş.
Şunlara da basabilirsin bu arada.
O zaman
Şunlara da basabilirsin.
Ve bu benim elimde büyütecim. Baby Mall'un bebekleriyim. Tüm anneleri, babaları ve bebişleri Baby Mall'a bekliyorum. Bebeğim için her şey.
iki bin görüntüleme almış.
Süslü.
Tamam kanka bastıysan.
Bu devirde uyanık olacaksın. Onun için de
Bu arada ben yayını kapatacağım. Birazdan açarım bu arada. Gö- görüşürüz beyler. Son sonra atarız V S iki.
Bugün, yarın ve çok sonra bile çocukların çilek yerinde.
Sonra atarız noob. Tamam dur dur atayım hemen. Atarız noob.
Kadının ekonomik
Bekle atıyorum topluluktan hemen.
kadının değerini bilmektir.
Hemen yapıp çıkacağım bu arada.
Demektir.
Olsun diye pozitif etki proje
Abone oldum bu arada.
eğitimle, emekle.
Bildirim tuşunu da tüm yaptım bu arada. Tamam kanka gö- görüşürüz. Görüşürüz beyler. Bay bay. Sonra açarız, görüşürüz.